Evet, Süleyman Doğan'a da teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, şimdi önemli bir konuyu konuşacağız. Tabii iki buçuk milyon memuru ilgilendiren toplu sözleşmeler bitti ama tartışmaları hala bitmedi. Bu konuyu e, biz de bizzat e, işin başında olan kişiye, Memur Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu'ya soracağız. Kendisi Ankara stüdyolarımıza canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, e, toplu sözleşme masasında bu yıl siz vardınız. E, daha doğrusu Memur Sen e, adına siz vardınız. E, görüşmelerden sonra özellikle yazılanlar ve çizilenler de biraz insanların kafasında ka- e, kafa karışıklığı oluşturdu aslında. Biraz netliğe kavuşturalım istiyoruz. E, özellikle memura taban aylığı zammı, aile ve çocuk yardımı gibi e, konular çok konuşuluyor. E, bu noktada e, neler söylemek istersiniz efendim? İzleyicilerimizin biraz daha kafasındaki karışıklığı gidermiş olalım.
Te- teşekkür ediyorum. Bazı gazetelerdeki haberleri okuyunca e, bu toplu sözleşme bizim yaptığımız toplu sözleşme miydi diye sormaktan ben de kendimi e, alamıyorum. Yani bu kadar yalan, bu kadar iftira nasıl yapılabilir sorusu gerçekten e, cevabını bulmakta zorluk çekiyor. E, belli başlı e, söylenenlere bir göz atacak olursak, aile yardımı unutuldu diye manşet haber atılıyor. Ee, bir sendika genel başkan yardımcısı bir gün önce asla kabul etmeyiz dediği rakama genel başkan imza attı diyor. Ee, bir gazeteci bir buçuk milyon memur üç artı üç daha alsaydı, üç artı üç olsaydı daha karlı olacaktı diyor. Bir başkası iki bin üç yüz T L'nin üstü zarar etti, memur sen de bunu kabul etti diyor. Bir başkası işte bu kocaman gazetelerde ormancılara yangın risk tazminatı masaya bile gelmedi diyor. Bir başkası sendika aidatına yüzde otuz iki zam yaptılar diyor. Bir başkası enflasyon farkı unutuldu diyor. Bir başkası taşeronlar masaya getirilmedi diyor. Bir başkası dört C'liler masaya getirilmedi diyor. Ben bunun neresini düzelteyim bilmiyorum, bilmiyorum ama birkaç cümleyle e, aile yardımı konusu memur sen olarak öteden beri eş yardımı, çocuk yardımı, anne yardımı, an, çalışmayan annelerin E, emekliye ayrılması için, e, prim ödemesi için kolaylık gibi bir paket üzerinde duruyoruz. Bu paketin meclis boyutu var. E, dolayısıyla Aile Bakanlığı boyutu var. yüzde yetmiş bir noktaya geldik. Gelinen ana hatları kreş yardımı, evlenme yardımı, çocuk çalışmayan eş yardımı, çocuk yardımında pozitif ayrımcılık üç ve sonrası, çocuk sayısına bağlı olarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nda borçlanma ve erken emeklilik gibi.
dört C'lilerin maaşlarına yüzde kırk sekiz zam yaptırdık ama kadrosu meclis konusu, onu meclis içerisinde yine e, o talepleri devam ettireceğiz. Bir gün önce asla kabul edilemez dedi, deyip bir gün sonra buna imza attı diye bir sendikanın genel başkan yardımcısı güya ciddi bir gazetede e, makale yazmış. Bir gün önce önerilen rakam herkes için üç artı üç ya da taban aylığa yüz T L zamdı. Bir gün sonra yüz yetmiş beş T L taban aylığa zam yaptık. Bir gün önce öğretmene kırk artı kırk T L ek ödeme önerilmişti. Bir gün sonra yetmiş beş artı yetmiş beş, yüzde seksen yedi artış, taban aylık yüzde yetmiş beş artık artış, dört C'ye yüzde iki yüz otuz üç artı, artış. Dolayısıyla e, rakamları imanlarıyla birlikte kapatarak iftira atan bir kampanya var. bir buçuk milyon memur üç artı üç alsaydı e, daha e, karlı çıkacaktı diyen e, bir e, haber var ki bu e, bir hayli dolaşıma tutuldu. E, şimdi e, üç artı üç olduğunda karlı olacak memurun maaşının üç bin beş yüz T L'den daha yüksek olması lazım ki e, karlı olmuş olsun. Keşke en düşük maaş üç bin beş yüz T L olsa ama ben birkaç örneği paylaşayım. Şu anda e, en düşük maaş, memur maaşı bin altı yüz yirmi sekiz lira. Eğer bu arkadaşın maaşına e, üç artı üç zam yapılsaydı bir yılda sekiz yüz doksan T L gelir elde etmiş olacaktı. Şimdi bin dört yüz yetmiş altı T L e, gelir elde etmiş olacak. Emekli maaşına zam gelecek, emekli ikramiyesine zam gelecek. Ortalama memur maaşı bin sekiz yüz yetmiş T L'dir Türkiye'de. Bunu bin dokuz yüz T L olarak aldığımızda bile üç artı üç olsaydı e, bir yılda bin otuz altı T L para alacaktı. Şimdi bin dört yüz yetmiş altı ve artı artı iki bin T L alanda bin yüz doksan T L olacaktı. bin yüz doksan mı büyük, bin dört yüz yetmiş altı mı? iki bin yedi yüz T L'de bile emekli ikramiyesine ve emekli maaşına gelecek zamma bakmadan hesap ettiğimizde bin dört yüz yetmiş iki T L olacaktı. bin dört yüz yetmiş altı T L. O zaman çalışanların maaş aralığını kamuoyuna yansıtmak lazım. Bunun için söylüyorum. E, piramidin tepesinde olan elli bin arkadaşımız var. Geçmişte genç subaylar rahatsız diye bir haber, sık sık bir haber çıkarılıyordu. Şimdi de elli bin arkadaş rahatsız. Ama kusura bakmasınlar. Geçen yıl onlara bir kararname ile yedi yüz ila bin dört yüz T L bir gecede verildi. En düşüğü dört bin T L maaş alıyor. Doktor kardeşlerimiz bizi e, anlıyorlar. Çünkü geçen yıl onlara yedi yüz T L'nin üzerinde döner sermaye zammı aldık. bin dört yüz T L de taban aylığa zam. Aralığa bakıyoruz.
iki milyon iki yüz doksan beş bin arkadaşımız iki bin yedi yüz T L'nin altında maaş alıyor. Yani bin altı yüz yirmi sekiz iki bin yedi yüz T L. Bu yüzde seksen beş demektir. Bunlar taban aylıkla doğrudan kar eden arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş bin arkadaşımız iki bin yedi yüz üç bin iki yüz T L arasında e, maaş alıyorlar. Oranları yüzde on nokta on sekiz. Bunlar da zamma ilave olarak emekli ikramiyesi ve emekli maaşına gelecek zamla kara geçenler. Üç bin iki yüz dört bin T L arasında seksen bin arkadaşımız var. Taban aylıkta olsa, yüzdelik de olsa fark etmiyor bunlar için. dört bin T L'nin üzeri de yüzdelik zam olsaydı daha karlı olacaktı. Ama e, buradaki bizim hedefimiz bir, iki milyon yedi yüz bin memurun tamamının emekliliğini koruyacak bir zam. İki, yüzde seksen beş dar gelirliği taltif edecek, hizmetli ile müsteşar arasındaki makası daraltacak bir zam. Üç, İşçi kardeşlerimiz emekli ikramiyesi ve emekli maaşında kayba uğramazken, maaşının yüzde seksenini emekli olunca alırken bizde yüzde elli beşi ancak alınabiliyor. Emekliye ayrıldığımızda ikramiyenin yükselmesi, emekli maaşının artması. Bunu şunun şu örnekle ifade edelim. Emekli arkadaşlarımızda en düşük emekli bin yüz altmış üç T L, ortalaması bin dört yüz yetmiş T L, bin yüz altmış üç T L emekli olan arkadaş altı yüz otuz üç T L yüzdelik zam alıyordu. Şimdi bin yedi yüz elli iki T L. bin beş yüz T L alanda sekiz yüz on sekiz liraydı. Yüzde yüze yakın artış. Yüzde yüzün üzerinde artış. bin yedi yüz elli iki T L. Ee, burada yüzde doksan altısı emeklilerin, yüzde seksen beşi çalışanların doğrudan kar etmiş arkadaşlar. Burada altını çizmemiz gereken bir şey var. Nedir bu? Rakamları konuşturalım. yüz yirmi üç T L taban aylık herkese, çalışan herkese bir Ocak'tan itibaren on iki ay. Ne demek istiyorum? iki bin T L maaş alan bir arkadaşa dört artı dört zam bile gelseydi ilk altı ay seksen T L her ay, ikinci altı ay yüz altmış T L, ortalaması doksan T L olacaktı.
Evet.
Şimdi yüz yirmi üç T L. yüz yirmi üç T L herkese her ay. yüz kırk altı T L her emekliye her ay. yüz yetmiş beş T L herkesin taban aylığına zam.
E, bazı konfederasyonlara buradan e, çağrıda bulunuyorum. Geçmişte sizinle beraber, bizimle siz, sizinle biz on T L, yirmi T L taban aylığa zam alabilmek için can atıyorduk. Onun on yedi katı taban aylığa zam almışız. Ne demek istiyorum? Taban aylık bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından iki bin on üç yılına kadar bin yirmi yedi T L olmuş. Bu sene bin yirmi yediyi bin iki yüz iki, yüzde on yedi artırarak yüz yetmiş beş T L artışla e, zirveye çıkarmışız. Bu zamana kadarki e, taban aylık e, tarihçesine baktığımızda yüz seksen yedi T L emekli ikramiyesine katkı. Yani e, emekliye esas taban aylık yüz yetmiş beş ama emekliye ayrılacağımız zaman bunun bize etkisi yüz seksen yedi T L. Taban e, aylığın devlete maliyeti iki yüz on T L. Yüzdelik zamlar seyyanen zamdır. E, bundan sonraki yıllarda e, bir yansıması bu boyutuyla olmaz ama taban aylık mezara kadar e, yansıtan zamdır.
Evet.
Bir örnek, dört artı dört alsaydık taban aylığa kırk T L zam gelecekti. Şimdi e, bunun üç katından daha fazla. Mesela haber yapan arkadaşlar işte zaman zaman camiamızın e, televizyonlarında, gazetelerinde de çıkıyor. Öğretmene beş nokta altı T L zam geldi. E, polise dört nokta seksen yedi. Ortalama memura da e, beş nokta doksan dört T L. Bunu bazı gazeteler yapıyor. E, arkadaşlarımız da doğru olabilir mi diye televizyonlarda haberleştiriyor. Şimdi e, öğretmene gelen zam, öğretmen ortalama bin dokuz yüz T L, bin sekiz yüz elliden başlar, iki bin T L de diyebilirsiniz. bir Ocak'tan itibaren altı ay yetmiş beş T L, bir Temmuz'dan itibaren yüz elli T L ve ondan sonra o artarak devam edecek. Yani e, eğitim öğretim tazminatından ek ödemeden dolayı öğretmene yedi nokta seksen bir T L, çünkü ayda bin üç yüz elli T L zam almış olacak. Taban aylıktan dolayı da e, ona gelen bin dört yüz yetmiş altı T L sekiz nokta elli dört. Yani bugün öğretmen e, on altı nokta otuz beş, emeklisi gelen de bu on ikiye iniyor. E, yeni başlayan da daha yüksek çıkıyor. Ortalama memur diyoruz. Ortalama memur bin dokuz yüz T L maaş alan memurdur. bin dokuz yüz T L maaş alan memura e, yüzdelik zam gelseydi bin dört yüz yetmiş altı, e, bin otuz altı T L olacaktı. Şimdi bin dört yüz yetmiş altı T L sekiz nokta elli dört emekli ikramiyesine gelecek zam, emekli maaşına gelecek zamla bu en az yüzde on ikiye tekabül ediyor. Dolayısıyla E, rakamları işte uyanık esnafa iki kere iki kaç eder diye sormuşlar.
Evet.
Alırken mi satarken mi demiş. E, benim buradan çağrım e, taban aylığa net yüzde on yedi, emekli ikramiyesine net yüzde on üç, öğretmene ortalama yüzde on dört, dört C'liye yüzde kırk sekiz zam almışız. Bu ne demek? Hükümetin bize önerdiği orta vade kararlaştırdığı rakam üç artı üç ya da yüz T L taban aylığa zam, kırk artı kırk ek ödeme, yüz elli T L dört C'nin maliyeti beş milyar T L'dir. Bir gecede bu sekiz milyar T L'ye çıkarılmıştır. yüzde altmış artırılmıştır. Evet, genel başkanlarımız da tabandan gelen sese kulak vererek iki milyon iki yüz doksan beş bin memurun karlı çıkması için piramidin tepesini değil tabanını esas aldık. Maaşı yüksek olanların da emekliye ayrıldığı gün maaşının büyük çoğunluğu kesileceği için onların da emeklisini, emekli ikramiyesini esas aldık. Bu toplu sözleşme rahmetli Özal'ın zamanı bir, rahmetli Erbakan'ın zamanı iki, bu üçüncüsüdür. Benim konfederasyonlara çağrım, on yıl bizden önce yetkiliydiniz. Bundan daha fazlasını aldık deme şansınız yok. Bunun yarısını aldık deme şansınız yok. Bunun dörtte birini ortaya koyun, istediğiniz her yerde tartışalım.
Peki.
Burada toplu sözleşmeyi değersizleştirmeye çalışanlar, kamuda başörtü özgürlüğünden rahatsızlık duyanlar, çözüm sürecinden, bu milletin kardeşliğinden rahatsızlık duyanlar, Taksim'de uluslararası faiz lobisinin piyonu olanlar, referandumda hep beraber oluşturduğumuz milletin devletinden rahatsızlık duyanlar. İşte bugün yirmi sekiz Şubatçılar yargılanmaya başlıyor. Ergenekoncular yargılanıyor. P K K'lılar rahatsız. Bu milletin kardeşliğinden rahatsızlık duyanlar toplu sözleşme üzerinden e, manipülasyon yapıyorlar. Rakamlar ortada. Bu rakamlardan anlayanların konuşması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Elbette e, burada e, aile yardımı unutulmadığı gibi, dört C'lilerin kadrosu unutulmadığı gibi disiplin affı, öğretim elemanları, mesela öğretim elemanlarının ek ödemesini masaya getirdik ama öğretmendeki gibi bir tabloyla karşılaşmadık. Asistan ayrı, okutman ayrı, doçent ayrı, profesör ayrı, geliştirme ödeneği olan üniversite var, olmayan üniversite var, yirmi yılın üzerinde altında üniversiteler var. Ee, Eğitim Bir Sen, Ee, üniversite komisyonları birer arkadaş oluşturarak YÖK'le ve kamu işveren heyet başkanlığıyla yeniden çalışma yapacağız. Bir derece otuz yıllık süre ek gösterge, genel idare hizmetlerinin ek göstergesi yok. Bize göre toplu sözleşme on iki aydır.
Ve bir haftada başlamış bitmiş değildir. otuz bir Temmuz günü ben Sayın Başbakan'la iki saat toplu sözleşme yaptım. Bu bir haftanın iki gecesi sabaha kadar toplu sözleşme ile geçti. E diğer arkadaşları niye katmadık? Soru bu. E, katmadık çünkü geçen yıl Kamusen ve KESK'i davet ettik. E, fare sidiğinin bile değirmenin dönüşüne faydası vardır diye fayda umduk. Pazarlığa etkileri olur dedik.
Evet.
E, Danıştay'ın Kamusen'in açtığı davayı kazanarak heyet başkanları eşit şekilde oturur kararını da feragat ederek onların yanına oturduk. Ama aldıklarımızın tamamını Kamusen almış oldu. İşte dört C'lerin on bir aydan on bir ay yirmi sekiz güne çıkarılması, alınamayan her şeyin sorumlusu biz olduk. Ek ödeme olduğu gibi. Evet, alınanların tamamı bize aitti.
Evet.
Alınmayanların tamamının sorumlusu bizdik. Çünkü genel sözleşmeden sorumlu olan biziz. Onun için bu sene seyirci konumundaki arkadaşlar tribünlerde seyirciliğini yapsın. Madem bedeli biz ödüyoruz dedik ve gece gündüz e, bir hafta on iki ay e, toplu sözleşme yaparak hükümetin önerisini de yüzde altmış artırarak bu sonucu aldık. Bu sonuç en az yüzde doksanı e, rahatsız etmeyecek, en az yüzde seksen beşi kazanımla buluşturacak bir toplu sözleşmedir.
Peki.
bir Ocak'tan itibaren de zaten herkes bu rakamları görmeye başlayacak.
Göreceğiz. Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Gündoğdu yayınımıza katıldığınız için. Ee, çok büyük bir ölçüde de e, rakamlarla birlikte e, net bir şekilde açıklama getirdiniz. Sanıyorum tartışmalarda bu noktadan sonra son bulacaktır. Tekrar teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Çünkü Samanyolu Haber ekranlarında sırada spor haberleri var. Tabii ki sonrasında gündemde öne çıkan diğer gelişmelerle bizler yeniden burada olacağız.